Şimdi önemli bir yatırımın haberi var. Onu da getirelim ekranlara. Arkadaşlarımız e, fotoğraf karelerini paylaşsın. Ben de ayrıntıları sizinle paylaşayım. E, HASVET değerli izleyiciler, sektörün önemli isimlerinden, önemli aktörlerinden birisi. Yeni bir firmayı daha bünyesine e, e, kattı. Peki nedir ayrıntılar? Hemen ayrıntıları da paylaşacağım. Bakın K J'de de görüyorsunuz. Vilsan veteriner ilaçlarını satın aldı HASVET. Peki kurumdan nasıl bir açıklama yapıldı? Onu da hemen paylaşalım. iki bin yirmi bir yılında veteriner ilaç üretimi alanında Pi Farma ilacı satın alınmasıyla başladığımız yolculuğumuza iki bin yirmi iki yılında F D N İlaç Sanayi ve Ticaret Limited şirketini satın alınmasıyla devam ettik. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde sonuçlandırdığımız Maersk M S D'ye ait Vilsan Veterinary Pharmaceuticals veteriner ilaçları satın alma işlemiyle beraber Türkiye, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Türkiye Cumhuriyetleri ve Balkanların en büyük veteriner ilaç üretim gücüne sahip firması haline geldik. Bu satın alma Hasvet'in köklerini bin dokuz yüz seksen altıya, üretim deneyimini ve kültürünü de dört yüz yıl öncesine taşıdı. Bu sürece sonsuz enerjiyle katkı sağlayan M S D Global ekibine, e, HASVET Team'e, her zaman yanımızda hissettiğimiz tüm meslektaşlarımıza, mesleğimiz için taş üstüne taş koyan tüm sektör paydaşlarına teşekkür ediyoruz e, ifadelerini kullandı. Değerli izleyiciler, Hidayet Şimşek paylaşımında imza atarken de zaten görüntülerde geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bu e, birleşme ya da daha doğrusu bu satın almanın e, haberi de ayrıntıları da böyleydi.